Herkese merhabalar. Bugün eswt ile ilgili konuşacağız. ESWT'yi daha önce tanıtmıştım. eswt sertleşme sorununda kullandığımız bir cihaz. Sertleşme sorununda peniste düşük yoğunluklu şok dalgaları vererek penisin kanlanmasını ve damarlanmasını arttırıyor. Bu sayede sertleşme bozukluğunda ESWT'yi kullanıyoruz. ESWT'yi bunun yanında başka hangi hastalıklarda kullanabiliriz? Peyronie hastalığı ve kronik prostatitte de yine ESWT'yi kullanabiliyoruz. Peyronie hastalığında plak bölgesine ESWT'yi uygulayarak plağın yumuşamasını sağlıyoruz. Diğer tedavilere yardımcı olacak şekilde bir tedavi sağlıyor. Bir de prostatitte, kronik prostatitte özellikle prostat bölgesine düşük yoğunluklu şok dalgalarını vererek kronik prostatitin tedavi olmasına yardımcı oluyor. eswt sertleşme bozukluğu yanında peyronie hastalığı ve kronik prostatitte de kullanılmakta. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.